Evet arkadaşlar, yeni motorumuz hayırlı olsun. RKS Wielded 125 aldık. Revolt RS7'yi sattık. Biliyorsunuz dün yine yolda kaldık. Arkadaştan çekerek götürdük. Videosunu atmıştım. Yani artık onun hakkında video da çekmek istemiyorum. Volta hakkında, Revolt hakkında konuşmak bile istemiyorum. İşte bugün akşama kadar bu motorun işlemleriyle uğraştım. Plakasını çıkarttım. Artık yarın çalışmaya başlayacağız. İlk fırsatta size bu motorun tanıtım videosunu çekeceğim. Motoru nasıl sattım konusuna gelince aldığım yere geri verdim arkadaşlar. Takasa verdim. Çünkü ilana koyup yani başka bir arkadaşıma satmak istemedim. Sonuçta orası bir servis. Onlar eksiklerini hallederler. Veya oradan satın alacak bir insan bir sıkıntı yaşarsa tekrar oraya götürebilir ama ben onu satmak istemedim. Yani ilana bile koymadım. Hiç üçüne beşine bakmadan aldığım yere geri verdim. Motorumu yenilemiş oldum. Bir şekilde ondan kurtuldum. Bu şekilde arkadaşlar.